Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu bölümümüzde Bolonez soslu makarna yapacağız. Adından da tahmin ettiğiniz gibi bir İtalyan tarifi. Ama önce malzemeleri öğrenelim, sonra birlikte yapımına geçelim. Bir paket çubuk makarna, 6 su bardağı su, 3 çorba kaşığı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz. Sos için 250 gram orta yağlı kıyma, 4 adet orta boy domates, 1 adet charleston biber, 1 adet küçük boy havuç, 2-3 dal kereviz sapı, 1 adet kuru soğan, 1 çorba kaşığı salça, 5-6 çorba kaşığı sıvı yağ, yarım tatlı kaşığı karabiber ve tuz. Malzeme listesinden sonra sosumuzla makarnanın yapımına başlayalım. Sosumuza da soğanı doğrayarak başlayalım. Elimizden geldiğince ince olarak doğruyoruz. Şimdi biberlerimizi de çok ince bir şekilde doğruyoruz. Boylamasına birkaç parçaya kesiyoruz önce. Şimdi de incecik kıyıyoruz. Biberden sonra kereviz saplarını da çok ince doğruyoruz. Zaten en belirgin lezzeti bu kereviz sapı veriyor. Çok alışık olmadığımız bir lezzet olabilir ama denerseniz memnun kalacağınıza inanıyorum. Kereviz sapımızı da doğradık. Eğer kereviz sapı bulamazsak bir çorba kaşığı kadar kerevizin topan kısmını da rendeleyerek kullanabiliriz. Şimdi minik havucumuzu rendeleyerek devam ediyoruz.
Biber, kereviz ve havuç aynı sertlikte hemen hemen beraber atacağımız için aynı tabağa bırakıyoruz. Şimdi domateslerimizi rendeleyeceğiz. Şöyle alalım. Evet, işlemlerimizi tamamladık. Artık pişirme işlemi için ocağımızın yanına gidelim. Tavayı ateşe yerleştirdik. 4-5 çorba kaşığı kadar sıvı yağımızı bıraktık. Şimdi kıydığımız soğanı ekliyoruz. Şeffaflaşana kadar kavuruyoruz. Soğanımız çok güzel pişti. Şimdi sıra kıymada. Tane tane olması için önce eziyoruz ve sürekli karıştırarak kavuruyoruz. Kıyma bıraktığı suyu çekmeye başladı. Bir çorba kaşığı domates salçasını ilave ediyoruz. 2-3 dakika daha kavuruyoruz. Havuç, kereviz sapı ve biberi kavurduğumuz salçalı kıymalı karışımın üzerine ekliyoruz. Malzemeler solana kadar kavurmaya devam ediyoruz. Şimdi rendelediğimiz domatesi ilave ediyoruz. Tuzu ve karabiberi serpiyoruz. Domates şeklini kaybedene kadar, salça gibi olana kadar pişecek. Bunun için bunu arka ocağa bırakalım. Biz makarnayı haşlamak üzere tencereye yerleştirelim. 6 su bardağı suyu, 1 tatlı kaşığı tuzu ve 3 çorba kaşığı ayçiçek yağını bırakalım ve kaynayana kadar bekleyelim. Su kaynadı. Spagetti makarnamızı bu şekilde bırakıyoruz. Yumuşadıkça iteceğiz ve suyunu çekene kadar pişireceğiz.
Makarnalar tamamen suya girdi. Şimdi kapağını kapatacağız. 10 dakika kadar ara sıra karıştırarak pişireceğiz. Evet, süremiz doldu. Alarmımızı kapatalım. Makarnamız pişti. Makarnayı kapatalım. Sosumuz hala pişiyor. Onu da kapatalım ve artık servise geçebiliriz. Evet, şimdi servise sunalım. Makarnamızın kapağını açalım. Gördüğünüz gibi çektirerek de tane tane pişirebiliyoruz. Servis tabağımıza aktaralım. Bu kadar yeterli. Şimdi Bolonez sosumuzu üzerine bırakalım. Evet, çok lezzetli oldu. Bu bölümümüzde Bolonez soslu spagetti hazırladık. Bir yerlerde bolognese sos ifadesine de rastlarsanız aynı şeyi tanımladığını bilmenizi isterim. Belki denemişsinizdir ama bir de bizim yorumumuzdan deneyin. Şimdiden afiyet olsun.